Ev Bitkilerim kanalına merhaba, Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi, tekrar burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bugünkü video konumuz orkidelerimize bahar bakımı nasıl yapılmalı? Bahar bakımı yaparken orkidelerimize hangi işlemleri uygulamalıyız? Çünkü artık Şubat ayındayız. Orkidelerimiz çiçeklerini açtı. Büyük bir kısmı çiçeklerini döktü. Büyük bir kısmı da tekrardan çiçek açma dönemine geçti. Şimdi bunların hepsinin tekrardan hem yazın hem de kışın çiçeklerini daha uzun süre korumaları ve tekrardan çiçek dalı çıkarıp çiçek açabilmeleri için çeşitli bakımlar yapmak zorundayız. Şimdi bu benim anaç orkidem, daha önce söylediğim gibi. Bu orkidemi ben çiçek dalını budamıştım ve o tekrardan bana bir çiçek dalı verdi. Biraz da sağlığını çok beğenmedim. Çünkü ilkbahara girerken şöyle göstereceğim gibi şurada şöyle köklerinin bir kısmında ve şurada olan kısımlarda sararmalar ve çürümeler fark ettim. Altına da baktığımda bazı yerlerinde sararma ve çürümeler olduğunu gördüm. O nedenle orkidemin şimdi ilkbahar bakımını yapacağım. Siz de ilkbaharda nasıl bir bakım uygulamanız gerekiyor, bunları da size anlatacağım. Bu bakımı yaparsanız orkideleriniz benim orkidelerim gibi çiçek dalının birini verirken diğerini de bir taraflarından tekrardan çıkaracaklardır ve büyük bir ihtimalle yaz boyu en az 5-6 ay daha bu çiçeklerini koruyacak ve çiçekli bir şekilde evinizi süslemeye devam edeceklerdir. Şimdi hemen bakıma geçelim. Orkidelere bahar bakımı yaparken öncelikle arkadaşlar çiçek benim orkidemde olduğu gibi hem bir çiçek dalı var üzerinde çiçek açmış, hem yeni bir çiçek dalı çıkarıyor, hem üzerinde bir yaprağımız var. Bu farklı bir orkide. Ben bundan bir şey anlamadım. Zaten bunun adını ben yalancı kız koydum. Yalancı orkide koydum. Bu şekilde bu güzeller güzeline güzel bir şekilde bakım yapalım. Bakımı yapmadan önce söylediğim gibi şu köklerdeki bu sararma ve renk değişimi, yer yer yosunlaşmalar var. Şu altlarda da özellikle çürüme var. Bütün bunların hepsini toparlayacak bir bakım uygulayacağım ve saksısını boşaltırken çok dikkatli olacağız. Şimdi dikkatli bir şekilde orkidemizin saksıdan çıkaralım. Toprağı mutlaka hareketlendirin arkadaşlar. Birden tutup çekmeyin. Köklerde kopma, yaralanma, parçalanma olmaması için uzun süredir aynı toprak içerisinde olduğu için kalıp şeklini almış oluyor. Ve bu şekilde de orkidemize zarar vermeden orkideyi çıkarma işlemini yapmamız gerekiyor. Şöyle sallayarak söylediğim gibi çıkarın. Sonra çiçeğimize de zarar vermeyelim. Şöyle tekrardan ben şöyle bir kenara alayım. Tekrardan şu kökleri oynatmamız lazım. Çünkü bayağı bir sabitleşme olmuş ve sıkışmalar gerçekleşmiş. Bu sıkışmaları yumuşatmamız gerekiyor ve orkidemizi köklerine zarar vermeden çıkarmayı başarmamız gerekiyor.
Şimdi gördüğünüz gibi orkidemizi saksısından kazasız bir şekilde, ah çiçeğimizi kırmayalım. Kazasız bir şekilde çıkardık. Köklerimize şöyle bir bakalım. Köklerde çürüyenler var söylediğim gibi. Onların hemen bir makasla temizliğini yapalım. Daha sonra orkideyi da bu toprağa dikmeyeceğiz. Daha güzel bir toprağa dikeceğiz. Şimdi ben makasla bu fazla köklerini alacağım. Orkidenin kökünü temiz bir şekilde musluğun altında yıkayıp saksısında güzel bir şekilde yıkayıp geri geleceğim. Şimdi orkidemizin köklerini güzel bir şekilde musluğun altında yıkadık. Saksısını da güzel bir şekilde yıkadık. Sabunlu sularla dezenfeksiyonunu yaptık. Ve şu anda orkidemizin şöyle güzel incinmeden bir şekilde koyup şu şeylerini alalım. Çürümüş köklerini. Şuradan. Bakın gördüğünüz gibi bu bakımı mutlaka yapmalıyız. Şimdi size harika ve süper bir tane de bu orkideyi yeniden eski halinden daha sağlıklı hale getirecek çok özel bir kür paylaşacağım. O kürü de nasıl ve nerede, nasıl ve ne şekilde orkidelerinde kullanacağınızı anlatacağım. Şimdi şöyle şurada da bir çürümüş dalı var. Onu da kesiyoruz. Çürümüş dalların hepsini kestik. Şimdi orkidemizin dikimini yapmadan önce mutlaka arkadaşlar köklerine şöyle sinek böcek önleyici sprey ya da benim evde yaptığım aynı işleve gelen sprey hangisi varsa ondan birinden mutlaka orkidenizin köklerine şöyle tekrardan böcek ya da sineklerin orkidenizin köküne yerleşmesini önlemek için bu şekilde bir dezenfeksiyon işlemi yapın. Şimdi ben o işlemi yaptım. Şöyle şurada bir tane kökümüz var. Çürümüş, keseyim mi kesmeyeyim diye ama onu kesmeyeceğim. Çünkü neden? Bu köklerin, bu sararmış köklerin ucundan daha sonra şöyle yeşil kökler oluşturabiliyor. Bakın burası sararmış. Buradan tekrar yeşil bir kök oluşturmuş. Hemen orkidemin dikimine geçeceğim. O eski toprağını kesinlikle kullanmıyoruz. Toprağınız çok sağlıklıysa, sinek böcek yoksa, nem küf kokusu oluşmamışsa kullanabilirsiniz. Ama toprakta nem, küf ya da sinek böcek oluşmuşsa onu kullanmayın arkadaşlar. Çıkardığınız toprakları da şöyle fırın tepsilerine koyup önümüz yaz. Böyle balkonunuzda, camın kenarında ya da nerede güneş vuran bir ortamınız varsa oraya şöyle tepsiyle koyup dezenfeksiyon işlemini yapabilirsiniz. Hepsini bir tepsiye doldurup onların hepsini fırınlayarak da dezenfeksiyon işlemini yapabilirsiniz. Şimdi ben hemen orkidemin dikimini yapayım.
Çok altı havasız kalmaması için şöyle iri olan parçalardan alta koyuyoruz. Şöyle koyduktan sonra orkidemizi yerleştirip hemen dikimini yapayım ben. Şimdi orkideyi oturtururken saksıyı ortalama. Orkidemizi saksımızın tam ortasına yerleştirdik. Alta daha iri yapraklı olan çam kabuklarımızı koyduk hava alması için. Orkidenin köklerini beslemesi için şöyle yosunlarımızdan çok baskı uygulamadan, çürüyüp çünkü orkidenin köklerine zarar vermemesi için şu şekilde yaprak altından şuradan şöyle altına atıyoruz. Daha sonra orkidemizin ben şimdi hepsini toprakla dolduracağım. Ben şimdi hepsini toprakla dolduracağım ve dikilmiş haliyle geri geleceğim.